Rize'nin Çayeli ilçesi Madenli beldesinde bulunan ve Türkiye'nin en büyük bakır madeni olan Çayeli Bakır İşletmelerinde başlayan grev 11. gününde sona erdi. Türkiye Maden İş Sendikası ile patron arasında 320 işçi adına anlaşma sağlandı. Grev, patronun sıfır zam dayatması nedeniyle başlamıştı. Varılan anlaşmayla işçi ücretlerine %2 zam yapıldı. Türkiye Maden İş Bölge Başkanı Zekeriya Gültekin, greve çıkmanın asıl gerekçesinin sosyal haklar ve ücretlerin yükseltilmesi değil, iş yerinin kapatılması ihtimali olduğunu söyledi. Gültekin, bu iş yerini uzun süreli durdurma ve kapatma gibi bir durum vardı. Bunu gördük ve buna karşı bir tutum aldık diye konuştu. Sendika ve patron arasında imzalanan 2 yıllık anlaşmaya göre işçi ücretlerine birinci ve ikinci yılda %2 zam yapılacak. Anlaşmayla bundan önce 3 yılda bir yapılan toplu sözleşme 2 yılda bir imzalanacak.